9. Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 47. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 472. Öz kütle kavramından yararlanarak sabit kütle ya da sabit hacimli aynı maddeleri büyüklük bakımından sıralayabilir miyiz? Açıklayınız. Cevap: maddeleri hacim ya da kütlelerini sabit tutarak diğer özelliklerine göre sıralayabiliriz. Eşit kütleli maddeler hacimlerine, eşit hacimli olanlar ise kütlelerine göre sıralanır. Üçüncü maddenin bulunduğu hal öz kütle kavramının ayırt ediciliğini etkileyebilir mi? Cevap: öz kütle, sabit basınç ve sıcaklıkta ayırt edici bir özelliktir. 9. Sınıf Fizik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 47 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.